Teolojik Eksen takipçileri, yaz boyunca her hafta çarşamba akşamları yapmayı bir gelenek haline getirdiğimiz Kısa Kısa Fıkıh Gündemi programının bir aylık bir aradan sonra beşincisiyle yine beraberiz. En son 10 Ağustos'ta programımızı yapmıştık. Bugün 6 Eylül'de çekimini yapıyoruz. İnşallah yarın, yani 7 Eylül Çarşamba 21'de yayında olacak programımız. 10 Ağustos'tan 7 Eylül'e kadar geçen süre içerisinde ülkemizde fıkıh gündemini ilgilendiren pek çok hadise oldu. Bunların hepsini tespit edip gündeme getirmek ve bu programda konu yapmak mümkün olmayabilir. Ama 10 Ağustos'tan beri ben önemli gördüğüm ve bunlar üzerine konuşulmalı dediğim, kaydettiğim bazı konular oldu. Onları bu haftaki konumuzda ele alacağız. Bunların başında ilahiyatçı yazar Profesör Doktor Ebu Bekir Sifil'in namaz kılmayanlar öldürebilir şeklindeki bir beyanı ve ülkemiz gündeminde ve bilhassa sosyal medyada meydana gelen olumsuz tepkiler geliyor. Bunun ardından Diyarbakır Şanlıurfa Mevlana Halit Camii İmamı Mehmet Dörtbudak Hoca'nın yapmış olduğu bir konuşmada, kız çocuklarının giyimine ilişkin bir konuşmada dile getirdiği ifadeler gündeme geldi. Bunu da değerlendirmemize alacağız. Ayrıca Diyanet TV'de yapılan bir programda kadınların giyimine yönelik bazı değerlendirmeleri üzerine toplumun da meydana gelen infiali de göz önüne alarak bunu da değerlendirmemize alacağız. Bunun dışında Twitter'da benim gördüğüm Kur'an tercümesi Kur'an değildir, tercümeden hüküm çıkmaz, tercüme okuyarak namaz kabul olmaz diye bir fetva veren bir zat diyeyim. Bunun görüşünün aslında çok önemi yok. Fakat bu zatın Twitter'daki sayfasını incelediğimde şöyle bir açıklama koyduğunu gördüm. Yayınladığım yazılar ve tweetler benim şahsi görüşüm değildir, dinimizin bir buyruğudur diye tamamını program içerisinde ele alacağım. Böyle bir düşünce olabilir mi? Bunu da müzakere edeceğiz. Haftalık gündemin temel elemanlarından biri olan bu Halil Konakçı'nın Cem Yılmaz'ın esprisine gülen dinden çıkmıştır görüşünü de değerlendirmeye çalışacağız. İslam oyunları yapıldı. Bu 10 Ağustos 6 Eylül tarihleri arasında bir zamanda, tam olarak tarihini bilmiyorum.
Bu oyunlarda dikkat çeken pek çok boyutu var. Onlardan birisi de bu İslam oyunlarında koşu dalındaki yarışmacılardan birinin istavroz çıkartması. Bu nasıl İslam oyunları sorusunu sormayı mümkün kılacak bir durum. Gene bu İslam oyunlarındaki yarışmacıların, madem ki bu İslam oyunları, İslam'da var olan da bir tesettür var. Yarışmacıların kılık kıyafetleri ile ilgili durumları bu sohbetimizde konu edineceğiz. Gene bu zaman zarfında gündeme gelen konulardan bir diğeri de Gülşen isimli şarkıcının İmam Hatiplerle ilgili değerlendirmesi ve ona gelen tepkiler oldu. Onu da söz konusu edeceğiz. Ayrıca Eyüp Sultan Camisi'nin çinilerine çekiçle saldıran bir kimse oldu. O güya şeytanın sembolü konulmuş diyerek tarihi paha biçilmez çinileri kırdı. Sonra da meczup diye salındı bu kimse. Eyüp Sultan Camisi'ne yapılan, çinilerine yapılan bu saldırıyı da göz önüne alacağız. Benim dikkatimi çeken olaylardan birisi de bir doktorun kendilerine yeni düzenlenen doktorlara teşvik ödeneğiyle ilgili durumla ilgili rakamları açıklaması ilginç. Bunu da bugünkü sohbetimizde gündeme getireceğiz. Ayrıca Diyanet İşleri Başkanlığı'nın çeşitli şeyleri oldu, fetvaları oldu. Onlardan biri 2021 yılında yayınlanan fetva yeniden gündeme geldi. Evlilik niyeti taşıyan çiftler birbirlerinin mahrem yerlerine fikir verecek ölçüde bakabilirler diye. Fıkıh açısından bunu da değerlendireceğiz. Diyanet İşleri Başkanı'nın dün ya da önceki günkü bir açıklaması, vadesiz hesapta para bulundurmanın dinen uygun olmadığı yönünde Diyanet Fetva Kurulu'ndan bir fetva yayınlandı. Acaba durum böyle midir? Onu da göz önüne alacağız. Ayrıca Ali Erbaş'ın bir Diyanet İşleri Başkanı olarak Gülşen'in açıklamasına yapmış olduğu tepkinin fıkıh açısından durumunu ve bir Diyanet İşleri Başkanı'na yakışıp yakışmadığını konu edineceğiz. Ve haftalık gündemimizin popüler simalarından cübbesiyle meşhur zatın namaz kılmayanlar yüzünden ekonomimiz berbat şeklinde bir talihsiz açıklaması oldu. Onu da ele alacağız. Yine bu Cemil Kılıç isminde bir ilahiyatçı yazar diye kendisini tanıtan zat var. Onun İslam'a göre namaz kılmamanın, oruç tutmamanın, başörtmemenin, haca gitmemenin, dinden dönmenin cezası yoktur şeklinde bir açıklaması oldu. Hakikat öyle mi değil mi? Bunları da ele alacağız ve gene bir başka talihsiz olay, Suriyelilerin kendi memleketlerine gönderilmeleri söz konusu olduğunda Suriye'de ülkemizde yerleşmiş Suriyeli vatandaşların Türk bayrağını yakmaları bugün ele alacağımız konulardan biri olarak karşımızda durmaktadır. Gene dolu dolu bir fıkıh gündemi programıyla karşı karşıyayız. Bizi izlemeye devam edin.